Arkadaşlar merhaba, İngilizce fen içerikli güncel makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Babies Are Good Language Learners başlıklı makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Babies are good language learners, bebekler iyi dil öğrencileri ya da iyi dil öğren öğrenenler. It is hard to know what babies want. Zordur bebeklerin ne istediğini bilmek. They can't talk, konuşamazlar, walk, yürüyemezler, or even point at what they are thinking about, ya da hatta hatta point at işaret etmek, what they are thinking about ima etmek, aynı zamanda ne hakkında düşündüklerini hatta ima bile edemezler. Yet yine de newborns begin to develop language skills long before they begin speaking. Yeni doğanlar konuşmaya başlamadan çok uzun süre önce dil becerilerini geliştirmeye başlarlar. And compared to adults, ve yetişkinlerle karşılaştırıldığında, they develop these skills quickly, bu becerileri bu becerileri çabucak geliştirirler. People have a hard time, insanlar e, zor zaman geçirirler ya da zorluk yaşarlar, güçlük yaşarlar. Learning new languages, e, yeni diller öğrenmekte, as they grew older, yaş aldıkça ya da yaşlandıkça. But infants have the ability to learn any language easily, ama bebekler her dili, yani any language burada her dili anlamında, herhangi bir dili kolaylıkla öğrenme kabiliyetine sahiptirler. For a long time, uzun bir süre, scientist şöyle, for a long time uzun bir süredir. Tabi böyle olunca present perfect tense gelecek arkadan. Çünkü geçmişten bugüne gelen uzun bir süreci anlatıyoruz. Scientists, bilim insanları, have tried to explain, açıklamaya çalıştılar. How such young children can learn complicated grammatical rules and sounds of a language. Nasıl, neyi açıklamaya çalıştılar? How such young children, böylesine küçük çocukların, yani böyle küçük çocukların nasıl complicated grammatical rules, karmaşık gramer kurallarını, and sounds of a language, ve bir dilin seslerini nasıl öğrendiklerini açıklamaya çabaladılar. Now, şimdi researchers are getting a better idea. Araştırmacılar daha iyi bir fikir sahibi oluyorlar. Of burada dair anlamını verecek. Neye dair? What is happening in the brains of the tiniest language learners? En küçük, mini minnacık dil öğrencilerinin beyinlerinde neler olduğunu, ne oluyor olduğunu ya da.
This new information, bu yeni bilgi, might eventually help, nihayetinde yardımcı olabilir. Kids with learning problems, ee, şöyle yani nihayetinde öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklara yardımcı olabilir. Bu yeni bilgi might yüzde elli elli ihtimal. As well as adults, adultlar, yetişkinlerin yanı sıra, hangi yetişkinler bunlar? Who want to learn new languages, yeni diller öğrenmek isteyen yetişkinlerin yanı sıra öğrenme güçlüğü yaşayan e, çocuklara da nihayetinde bu yeni bilgi yardımcı olabilir. It might even help scientists, o bilim insanlarına bile yardım edebilir. Who are, şimdi onları tanımlıyoruz bilim insanlarını. Who are trying to design computers, bilgisayarlar tasarlamaya çabalayan bilim adamlarına. Şimdi bilgisayarları tanımlayacağız. That can communicate like people do. İnsanların yaptığı gibi iletişim kurabilen bilgisayarlar tasarlamaya çabalayan bilim insanlarına bile yardım edebilir. Most babies go goo goo and mama by six months of age. Bebeklerin çoğu altı aylık olduğunda gugu ya da mama olurlar. Yani bunları söyleyebilirler. Bu, bu sesleri çıkarıp vaziyete gelirler. And most children speak in full sentences by age three ve çocukların çoğu üç yaşına geldiklerinde tam cümlelerle konuşurlar. In full sentences. For decades, on yıllardır, scientists have wondered, bilim insanları merak ettiler. Neyi merak ettiler? How the brains of young children figure out. Figure out çözmek demek. Ee, evet, küçük çocukların beyinlerinin nasıl çözdüğünü, how to communicate using language, peki neyi nasıl çözdüğünü, dil kullanılarak nasıl iletişim kurulabileceğini nasıl çözdüğünü. With help from new technologies, yeni teknolojilerin yardımı ile, and research strategies ve araştırma stratejilerinin, scientists are now finding that, bilim insanları şimdi görüyorlar, buluyorlar ki babies begin life with the ability to learn any language. Bebekler e, hayata hayata her dili öğrenme kabiliyeti ile başlıyorlar. Any burada herhangi dil olursa olsun anlamını veriyor. Bütün diller yani.
They get into contact with other people. Onlar diğer insanlarla bağlantı kurarlar. Listen to what they say. Onların ne söylediklerini dinlerler. And watch their movements very closely. Ve onların, yani diğer insanların hareketlerini çok yakından izlerler. That is why they quickly master the languages they hear most often. Ee, bu nedenle, that is why onlar çabucak ustalaşırlar. Master the languages they hear most often. Yani en sık duydukları dillerde çabucak ustalaşırlar. Studies show that, araştırmalar gösterir ki, up to about six months of age, yaklaşık altı aylık oluncaya kadar e, babies can recognize all the sounds, yani altı e, aylık yaşa a, gelindiğinde gibi düşünebilirsiniz. Bebekler can recognize, e, recognize farkına varmak, all the sounds, bütün seslerin farkına varırlar. That make up all the languages in the world. Dünyadaki bütün dilleri make up oluşturmak, oluşturan sesleri, seslerin farkına varırlar. Burası çok ilginç. There are about six thousand sounds. Yaklaşık altı bin ses vardır. That are spoken. Şimdi onları tanımlıyoruz. That are spoken in languages around the globe. Dünya çapında, küre çapında. Konuşulan, e, evet, e, dillerde konuşulan, dillerde konuşulan altı bin tane ses vardır. Tabi dillerde konuşulan derken seslendirilen diyoruz buna. But not every language uses every sound. Ama her dil her sesi kullanmaz. For example, örneğin, while the Swedish language has sixteen vowel sounds, İsveççe dilinde on altı tane ünlü ses varken, English uses eight vowel sounds. İngilizce sekiz tane ünlü ses kullanır. And Japanese uses just five ve Japonca'da sadece beş tane kullanır. Adults can hear only the sounds used in the languages they speak fluently. Yetişkinler sadece akıcı olarak konuştukları dillerde kullanılan sesleri duyabilirler. To a native Japanese speaker, ana dili Japonca olan bir Japonca konuşucusu için, konuşmacısı için ya da For instance, örneğin, the letters R and L sound the same. R ve L sesleri aynıdır. So a Japanese speaker, dolayısıyla bir e, Japon dili konuşan cannot e, tell row from low. Tell from demek farkını söylemek demek. Row'un low'dan or rake from lake ya da rake'in lake'ten farkını söyleyemez. Ee, evet, yani row sıra demek, low alçak, işte rake tırmık demek, lake de göl demek. Starting at around six months old, yaklaşık altı aylıkken başlayarak a baby's brain, bir bebeğin beyni focuses on the most common sounds it hears. Duyduğu en yaygın seslere, e, evet duyduğu en yaygın seslere odaklanır bir bebeğin beyni. Then sonra children begin responding only to the sounds of the language they hear the most. Ardından çocuklar, çocuklar e, sadece sadece en çok duydukları dilin seslerine cevap verirler. Respond cevap vermek. In a similar way, benzer bir şekilde older babies start recognizing the patterns. Daha büyük bebekler e, recognize farkına varmak demekti. Modellerin farkına varmaya başlarlar. Hangi modellerin tanımlıyoruz şimdi. That make up the rules of their native language, ana dillerinin kurallarını oluşturan modellerin farkına varmaya başlarlar. In English, for example, İngilizce'de örneğin, şöyle hemen bir aksilik, takalım şarjını. Evet, peki bilgisayarın, tamam. Video yanıyordu az kalsın arkadaşlar. Kablosunu takmayı unutmuşum. Birden ekran karardı. Neyse, bizim ekranımız kararmasın, hayat ekranımız diyelim. Devam edelim. Nerede kaldık? Evet. In a similar way, benzer şekilde older babies, daha büyük bebekler start recognizing the patterns, fark etmeye başlarlar modelleri. Hangi modelleri? That make up the rules of their native language, ana dillerinin kurallarını oluşturan modelleri. In English, for example, İngilizce'de örneğin children who are about eighteen old, e, yaklaşık on sekiz aylık olan çocuklar start to figure out, çözmeye başlarlar that words ending in ing or ed are usually verbs. Neyi çözmeye başlarlar? Çözmeye başlarlar şunu. O nu kısmını that yapıyor.
İşte ing ile biten kelimelerin ya da ed ile biten fiillerin genellikle e, kelimelerin genellikle fiil olduğunu, and that verbs are action words, ve fiillerin de hareket kelimeleri olduğunu, yani hareket ya da iş bildiren kelimeler olduğunu. Scientists are particularly interested in the brains of people. Bilim insanları özellikle insanların beyniyle ilgileniyorlar, ilgi duyuyorlar. Who speak more than one language fluently. Yani birden fazla dili akıcı bir şekilde konuşan insanların beynine ilgi duyuyorlar. Because that is hard to do after about age seven. Çünkü, çünkü bunu yapmak yaklaşık yedi yaşından sonra zordur. In one experiment, for example, bir deneyde örneğin, native Chinese speakers, ana dili Çince olan, Çin konuşan insanlar, spoke Chinese to nine-month-old American babies, dokuz aylık Amerikan bebeklerine Çince konuştular. For twelve sessions over four weeks, dört hafta boyunca on iki oturumda. Session oturum. Each session lasted about twenty-five minutes. Her bir oturum yaklaşık yirmi beş dakika sürdü. Last sürmek demek. In the end, sonunda the American babies, Amerikan bebekler, reacted to Mandarin sounds, Mandarince seslerine ya da Mandarin seslerine reaksiyon gösterdiler. Just as well as the Chinese babies, e, aynen aynen Çinli bebeklerin yaptığı gibi, yaptığı gibi as well as yaptığı kadar iyi. Hangi Çinli bebekler? Who had been hearing the language their whole lives, bütün hayatları boyunca bu dili yani Çince'yi duymakta olan bebeklerin yaptığı kadar iyi Mandarinceye ya da Mandarin diline reaksiyon göstermeye başladılar. At about, at about the age of seven, yaklaşık yedi yaşında, these skills slow down. Bu beceriler yavaşlar. It gets harder, daha zor hale gelir, to memorize new sounds, yeni sesleri ezberlemek. So dolayısıyla if you don't start studying Spanish or Russian until middle school, eğer siz ortaokula kadar İspanyolca ya da Rusça öğrenmeye başlamazsanız, you must fight against years of brain development. Siz e, yıllar süren işte beyin gelişimine karşı çarpışmak, mücadele vermek zorundasınız. And progress can be frustrating, ve ilerleme, ilerleme sinir bozucu olabilir.
A twelve-year-old brain, bir on iki yaşındaki çocuğun beyni, has to work much harder to build language connections than an infant's brain does. on iki yaşındaki bir çocuğun beyni daha çok, daha sıkı çalışmak zorundadır. To build language connections, dil bağlantılarını oluşturmak için. Neyden? Than an infant's brain does. Bir bebeğin beyninin yaptığından daha çok çalışmak zorundadır. Yet, yine de in the United States, Amerika'da learning foreign languages usually begins as late as high school. Dil öğrenimi e, yani lise kadar geç bir dönemde başlar genellikle. Understanding a baby's brain may also help scientists design computers. Bir bebeğin beynini anlamak aynı zamanda bilim insanlarının e, evet bilgisayarlar tasarlamalarına yardımcı olabilir. Nasıl bilgisayarlar? That learn languages as easily as babies do. As as denklik kalıbı, bebeklerin yaptığı kadar kolay dil öğrenebilen e, bilgisayarları tasarlamada bilim insanlarına yardım edebilir. Useful as computers are, they cannot understand a wide range of voices and communicate like people do. Şimdi bu useful as computer are, e, are'ı şöyle yorumlayacağız arkadaşlar. Although the computers are useful'un kısaltılmış bir formatıdır bu. Yani her ne kadar bilgisayarlar faydalı olsa da they cannot understand a wide range of voices. Wide range of işte geniş aralıklı e, sesleri onlar anlayamazlar. And communicate like people do ve insanlar gibi iletişim kuramazlar. For teenagers and adults who want to learn new languages, yeni dilleri öğrenmek isteyen gençler ve yetişkinler için baby studies, bebek çalışmaları may offer some useful tips to. Bebek çalışmaları bazı kullanışlı faydalı ipuçları da da sunabilir. For one thing, researchers have found that uh, it is far better for a language learner. E, ya bir örnek olarak mesela researchers have found that for one thing, Örneğin, yani örneğin anlamında. Araştırmacılar buldular ki, keşfettiler ki it is far better for a language learner, bir dil öğrencisi için çok daha iyidir to talk with people, insanlarla konuşmak. Hangi insanlarla? Who speak the language, ee, yani o dili konuşan insanlarla konuşmak çok daha iyidir. Than neyden? To use educational C Ds and D V Ds with recorded conversations. İşte içerisinde kaydedilmiş diyaloglar olan e, eğitim C D'leri ve D V D'lerini kullanmaktan. When infants uh, watch some speaking a foreign language on T V, bebekler, bebekler yabancı bir dili konuşan birini izlediklerinde televizyonda, they have a completely different experience. Onlar tamamen farklı bir deneyime sahip olurlar. Than neyden? Tamamen farklı. They do e, sahip olduklarından. Hangi şartlar altında? If they watch the same speaker in real life. Aynı konuşmacıyı gerçek hayatta izlediklerinde sahip olduklarından. With real speakers, gerçek konuşmacılarla, the baby's brains, bebeklerin beyinleri become more active, daha aktif olur. When they hear the sounds they have learned, öğrendikleri sesleri duyduklarında. Evet arkadaşlar, hem çok güzel e, içerisinde işte cümle kalıpları, yapıları ve faydalı kelimeler e, geçtiği için hem de sizin motivasyonunu arttırması, arttırması için seçtiğim bir makaleydi bu. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.